Herkese merhaba. Bu videoda sıradan insanlara özel güçler verebilecek 5 silah derledim. Tabii ki de bu tür silahlardan Marvel ve DC evrenleri gibi evrenlerde yüzlerce var. Ama diğerlerini de listeleyecek olsaydım bu videonun bir sonu olmayacaktı büyük ihtimal. Eğer içerik hoşunuza giderse yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Sizlerin geri dönüşünüze göre bu videoyu seri haline getirebilirim. Neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Şimdi videomuza geçelim.
Potential is deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right
1 numara omnitrix. Omnitrix gelmiş geçmiş en güçlü silahlardan biri bence. Kullanıcısına bulunduğu evrendeki neredeyse tüm canlılara dönüşme imkanı sağlıyor. Bu da aslında baktığımızda kullanıcının bulunduğu evrende en güçlü varlık olmasına sebep oluyor. Düşünsenize aslında Omnitrix'in Marvel ve DC evrenlerinde olduğunu. Eğer öyle olsaydı o evrenlerde de var olan tüm canlı formlarına dönüşme imkanı sağlayacaktı kullanıcısına. Ve bu da aslında o evrendeki en güçlü varlık olmasına sebep olacaktı. Bu sebepten ötürü omnitrix benim için var olan en güçlü silahlardan biri. Belki de birincisi. 2 numara Iron Man kostümü. Bence böyle bir liste yapıyorsam Iron Man'in kostümü de olmalı. Iron Man'in kostümü sıradan bir insanı süper kahramana çevirebilecek mükemmel bir silah. Iron Man'in en kötü kostümünü bile giyseniz yenilmez derecede güçlü olacağınız kesin. Tek sıkıntısı giyip çıkarması biraz zor. Bana göre Iron Man 3 ve ondan sonraki kostümler en idealleri. 3 numara Yeşil Fener Yüzüğü. Yüzük normal şartlar altında herkes tarafından kullanılamıyor. Yüzük sahibini seçiyor. Yani ona layık olanı seçiyor aslında. Yüzüğü kullandığınızda hayal ettiğiniz her şeyi gerçeğe dönüştürebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Uzayda, suyun altında ve her türlü alanda hayatta kalabilirsiniz. Sahip olduğunuz güç evrenin her yerinde geçerli. Dediğim gibi hayal ettiğiniz her şeyi gerçeğe dönüştürebildiğiniz ve her türlü alanda hayatta kalabildiğiniz için ve gücünüzün sınırı sadece hayal gücünüzle sınırlandığı için yeşil fener yüzüğü oldukça güçlü bir silah. 4 numara Karınca Adam'ın kostümü. Karınca Adam'ın kostümü aslında sıradan bir insana güç verebilecek en iyi silahlardan biri. Aslında bir şeyleri büyütüp veya küçültmek güçlü bir yetenek. Yeri geldiği zaman atom altı çalışabiliyorsunuz. Bazen de devasa boyutlara gelip düşmanlarınızı alt edebiliyorsunuz. Bu gücü belki de beğenmeyebilirsiniz ama mantıklı düşündüğünüzde aslında en güçlü yeteneklerden biri bu. 5 numara Ten Rings. Bu silahlar sıradan insanların kullanabileceği hem güç hem de ölümsüzlük veren silahlar. Bu halkalarla yapabileceğiniz oldukça çok şey var. Bunun yanında güçlerinin sınırı hala bilinmiyor. Bu silahlar enerji emebilen ve kaynağı belli olmayan enerji üretebilen silahlar. Vuruş gücü, savunma kalkanı, süper zıplama ve birçok gücü size sağlıyor. Ve belki de uçma yeteneği bile sağlıyor. Çünkü bu halkalar yer çekimine karşı koyabiliyor. Bu sebeple kullanıcısına belki de uçma yeteneği kazandırabilir. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.